Günaydın arkadaşlar. Bugün yine yeni bir güne başlamış olduk. Şöyle sabah saat daha 7. Kahvaltı hazırlayacağım. Ve birkaç bir şey hazırladım. Sonra evi toparlayacağız. Bunları da size bu arada göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar, eşime domates dildim. Et kavurdum. Kahvaltılıkları çıkartacağım. Peynir, zeytin, reçel ve yufka ekmeğimiz var böyle. Yufka ekmeğimizle birlikte öyle satın almış. Bu arada akşamki ayçiçeğimiz de burada. Bunu da güneşe koyacağım. Bu iyice kurusun bakalım nasıl olacak. Biz güne eşimin kahvaltısıyla böyle başlamış olduk arkadaşlar. Daha sonra devamını çekeceğim. Belki evi toplarken çekeceğim diyorum ya, bu konuda acemiyim ve bakacağız. Yani nasıl yapacağıma bakacağız. Şimdilik diğer işler için ben diğer kahvaltılıkları koymak için diğer işlere geçeyim. Şimdi günlük işlerimizden arkadaşlar, günlük olarak sildiğimiz sadece televizyonumuz silme işlemi için, bir de sehpamız var. Çok şükür ki yani böyle fazla eşya alıp evi doldurmadım ki tatilde otele gitmiyoruz. Sonuçta kendi evimize geliyoruz. Bunları günlük sildiğim için arkadaşlar şöyle sadece bir ön tozlarını alayım. Şunun altını kaldırmıştım. Akşam kaldırmıştım. Yani tatil temizlikle geçsin istemiyorum. Sadece bir ortalığı toparlayıp sonra günümüze bakalım istiyorum. Bunun için de yani evin çok kalabalık eşyalı olmaması gerekiyor. Eğer otele falan gidiyorsanız zaten rahatsınız. Buradaki benim anlayış da bu yani. Çok fazla işte konsollar bilmem neler olsun da ben onu da temizleyeyim. Yani onlar arkası silinecek, önü silinecek, üstü, aynası, saatleri alan şeyler. Böyle sadece günlük orada televizyonumuzu, sehpamızı siliyoruz. Bazen de camları falan alıyorum.
Ondan sonra evi toparlama işlemine geçiyoruz. Şu anda bu oda süpürülecek. Çünkü halıların üstlerinde şöyle gördüğünüz gibi, görüyor musunuz bilmiyorum. Ama şeyler var, küçük küçük tozlar falan var. İpler falan var. Buraları süpüreceğiz. Daha sonra işte banyo, tuvaletler yıkanacak. Yatak yorganlar toplanacak. Bunları da birlikte yapacağız. Sonra büyük ihtimalle gezmeye falan gidersek yine çekeceğim. Her zaman bir plan yapıyorum. Gezmeye gideceğiz diyorum. Bir şekilde farklı bir boyuta dönüyor. Mesela gündüz dün gezmeye gidecektik. Fakat akşam gittik. Gündüz gidemedik. Ben size zaman zaman kısım kısım bunları çekeceğim. Şimdi arkadaşlar eşimin dayısının hanımı bize tarlasından domates getirdi, salatalık getirdi, kabak getirdi. Sonra da süt getirmiş bir bidonda. Sonra da gelin dedi, çayı bekliyorum dedi, bir şeyler hazırladık dedi. Ben de böyle çöpümüzü alayım. Onlara doğru gidelim. Bu esnada da bizim burada Erzincan'da yaşadığımız binanın şöyle hem binayı görürsünüz hem çevresini görürsünüz. Anahtarı da aldım ben. Anahtarı da bu poşetime koyayım. Poşet değil de bu da böyle arkadaşlar çanta. Şöyle ben hem size onu göstereyim. Büzmeli çanta. Şöyle büzmeli bir çanta. Bakın. Kızıma almıştım. Kaç liraya almıştım? 4 TL'ye almıştım. Bir de buradaki çocuklara gelirken bundan hediye getirmiştim. Böyle çok da kullanışlı çıktı. İçine cep telefonumu atıyorum. Bazen işte cüzdanımı falan atıyorum. Böyle yakın yerlere giderken çöpe şunu atıp hemen geliyorum. Burası arkadaşlar şu şekilde, bakın. Şu şekilde hep çift katlı konutlar. Bahçe avlu içerisinde. Bunları devlet yapmış. Kimine asker ailelerine vermiş. Kimisini bu depremde depremzedelere vermiş. Sonra kimisini halk satın almış. İşte yani bu konutlar bu şekilde veriliyormuş. Ve şöyle biz dayımızın hanımına geldik. Onların şeyleri var böyle bahçelerinde tavukları, civcivleri falan var. Ben şöyle göstereyim. Kapılarının önünü böyle çevirgeye almışlar. Kümesleri var burada.
Böyle. Ben çıkayım, yukarıda soframızı falan çekeceğim size. Arkadaşlar dayımızın hanımına geldik. Bize sofra hazırladılar. Şöyle brownie'li kek, çerez, köfte böyle.
Çökelik.
Evet, çökelikmiş bu. <laughs> Ben peynir dedim. Ama bu şekilde soframızı hazırladık. Unuttum. Sonradan çektim. Sonra bakalım ne yapacaksak ona göre çekeceğiz. Arkadaşlar bugün en son dayılarda işte çay saatindeydik. Daha sonra geldik. Aslında çok güzel maceralarımız oldu. Tavuk falan aradık. Tavukları kaybolmuştu. Ondan sonra işte onları bulduk. Yerlerine koyduk falan ama onları çekmedim. Aklıma gelmedi. Çok acemiyim diyorum ya. Şimdi daha sonra da bir yere oturmaya gittik. Şu anda da ben yoğurt mayaladım. Böyle kavanoza. Sütü kaynattım ve bunu da dayının eşi getirmişti. 4 kilo kadar süt getirmişti çocuklara yap diye. Ben de çocuklara puding falan yaparım diye 2 kilosunu süt olarak ayırdım. 2 kilosunu da yoğurt olarak şöyle koyacağım arkadaşlar. Yoğurdu da nasıl mayalıyorum? Sütü koydum. Böyle elime yakmayacak sıcaklıkta, ılık sıcaklıktayken içerisine sadece şu üstüne yani bir yemek kaşığı kadar yoğurt döktüm. Ondan sonra şöyle bırakacağım bunu. Ve burası çok sıcak olduğu için şöyle sarmayacağım arkadaşlar. Sarmadan bırakacağım. Yine diyorum aslında çok güzel zamanımız geçti. Fakat sürekli böyle alışık olmadığım için elime telefon al, her şeyi çek falan unutuyorum. Ama alışacağım. Bundan sonra inşallah sizlerle hep beraber olacağız. Buradan ben gün sonu videomu yapmak istiyorum bu yoğurt tarifimle. Kanalıma abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü sizler yorum yazdıkça arkadaşlar ben daha çok hevesleniyorum. Özellikle yorumlarımda bir şeyleri merak ederek sorduğunuzda daha çok hevesleniyorum. Çünkü Sonuçta bunu biz izleme olsun, işte hayatımızdan bir şeylere arşivleyebilelim diye çekiyoruz. Yani söylemek istediğim, mutlaka şöyle söyleyeyim arkadaşlar, mutlaka burada da benim şeyler var, bakın artık dolaplara sığmıyor. Laftan lafa geçiyorum. Dolaplara sığmıyor yiyecekler. Çünkü bu bidonda süt getirdi dayı hanımı, bu domatesleri getirdi. Bakın şöyle çeri domatesler var içerisinde. Bunu da yan blok komşumuz verdi. O kadar bol, o kadar bereketli bir yer ki burası arkadaşlar. Yani ben bunu güneşe bağlıyorum. Çok fazla toprağa verimli değil aslında. Kumlu bir toprak, geçirgen bir toprak. Ama güneş ve sulama olduktan sonra harika şeyler oluyor. Böyle kabak, salatalık falan cacık yaptım akşamdan. Diyorum ya, o kadar acemiyim ki onların hiçbirisini çekmek aklıma bile gelmiyor. Aslında çekecek olsam çok güzel vloglar olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar siz de benim kanalıma yorum yazarsanız, orada kalmıştık. Yorum yazarsanız ve ne izlemek istiyorsanız ona göre ben de hareket ederim inşallah. Ben buradan size hoşça kalın diyeyim, iyi geceler diyeyim. Şu an gecenin saat 12'si oldu. Oturmadaydık. Bir yere gittik, oturmadan geldik. Oturmaya gittiğimiz yerlere arkadaşlar çok çekemiyorum. Çekemememin sebebi şöyle bir şey var. İnsanlar YouTube'a çok böyle alışık değiller. YouTube'a video çekilmesine çok alışık değiller. İşte bunu garipseyebiliyorlar veya o an oranın çekilmesini istemiyorlar. İşte gittiğimiz ortamı da çok fazla tanımıyordum. Eşimin akrabasıydı. Orayı çekmek istemedim. Aslında götürmüştüm telefonu, bir ara çekeyim falan dedim. Güzel ortamdı, güzel muhabbetlerimiz oldu ama diyorum ya, her ortamda olmuyor. Yani böyle olduğu kadarıyla kısa kısa veya uzun vloglar şeklinde inşallah bundan sonra bu şekilde yapacağım. Ben buradan size hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Yine kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Küçük de olsa bir yorum yazarsanız sizin orada olduğunuzu ve beni izlediğinizi ben biliyor olacağım. Yine yarın sabah günaydın diyerek ben size Videomu açacağım. Bundan sonra bir dakika dahi olsa günlük vlog yüklemeyi düşünüyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımda kalın lütfen.